Gizli mod ya da gizli sekme adına her ne diyorsak. Bütün tarayıcıların hemen hemen sunduğu bir özellik. Peki ismindeki gizli bizi ne kadar gizli tutuyor? Gerçekten geçmişinizle ilgili hiç kimse hiçbir şey göremiyor mu? Hazırsanız bu videomuzda sizlere gizli sekmenin ne kadar sizi gizli tuttuğundan ve ne kadar güvenilir olduğundan bahsedeceğim. Öncelikle şundan bahsetmem lazım. Gizli modu hepimiz kullanıyoruz. Çok güçlü bir araç. Yeri geliyor ikinci bir hesaba girmek için kullanıyoruz. Yeri geliyor Google'da bir arama yapacağız. Önceki internet aktivitemizin yeni yapacağımız aramada etkili olmaması için kullanıyoruz. Yeri geliyor kim bilir. <laughs> Ancak hepimiz kullanıyoruz. Belki de bu video ile tanışacaksınız gizli sekme ile. Gizli sekme dediğimiz şey Chrome'da sağ üst köşeden tıklayıp yeni bir gizli sekme aç diyerek açabileceğiniz bir şey. Gizli mod en temelinde web geçmişinizi, web cookie'lerinizi, form doldurma verilerinizi ve benzeri internet aktivitesiyle alakalı tuttuğu şeyleri geçici olarak bilgisayara kaydeden ve gizli sekmeyi kapattığınızda bunları imha eden bir tarayıcı özelliği aslında. Örneğin ailenizde ortak kullandığınız bir bilgisayarda sahibinden nokta com'dan ikinci el araba ilanlarına bakacaksınız. Ancak aileniz ikinci el araba almanızı istemiyor. Bu durumda ne yapıyorsunuz? Gizli sekme açıyorsunuz. Gireceğiniz web sitesine giriyorsunuz. Yapacağınız işi görüp gizli sekmeyi kapatıyorsunuz ve veri uçuyor gidiyor. Nereye girdiğinizin bilgisi. Ama soru şu. Gizli sekme gerçekten gizli mi? Sizi gizli tutuyor mu? Ne kadar güvenli? Sizi ne kadar gizli tutuyor? Aslına bakarsanız online aktivitenizi, yani bu bahsettiğimiz bütün bu veriyi gizli sekme sadece lokal bilgisayarınıza kaydedilmemesini sağlar. Şunu demek istiyorum. İstediğiniz web sitesine girdiniz ve tuttunuz, geçmişi temizle dediniz. Geçmiş temizlerken de ön belleğe alınan veriler ve çerezleri de dahil ettiğiniz sürece gizli modun yaptığı işin birebir aynısını yapmış olursunuz. Kısaca gizli mod sadece bir geçmişi sil özelliğidir. Ancak yaptığınız internet aktivitesi hala, yani okul hattını kullanıyorsanız ya da bir üniversite hattından giriş yapıyorsanız okulunuz ya da üniversitenizdeki web yöneticiniz tarafından görünebilir. Bunun dışında internet servis sağlayıcıları tarafından kesin görünüyor ve kaydediliyor, biliyoruz. Türk Telekom her şeyi görüyor abi bizim ülkede. Bunun yanında kullandığınız lokal area'nın yöneticisi tarafından bile görünebilir. Belki ortak ağ kullanıyorsunuzdur binada. O binadaki interneti yöneten kimse o kişi bile belki görebilir internet aktivitenizi. Kısaca sizi, sizin bilgisayarınızda yapılan o basit kayıt dışındaki her yer aynı şekilde kaldığı yerden görebilir. Yani kısacası kötü bir iş yapmışsanız bunu internet servis sağlayıcınız biliyor. Hangi I P'den girdiğiniz belli. Enteresan olan şu, girdiğiniz web siteleri de bunu biliyor. Girdiğiniz web sitesinin bilmediği tek şey şu. Cookie'leriniz gizli sekmeyi açtığınızda sıfırlanıyor. Yani sanki ilk defa internete giriyormuşsunuz gibi bir tarayıcı moduna bürünüyor. Bir web sitesine girdiğiniz zaman web sitesi bunu görüyor. Diyor ki aa, cookie'leri sıfır, bu yeni bir kişi olmalı. Ama sonrasından şöyle bir durum oluşuyor. I P'niz aynı, lokasyonunuz aynı.
Ve web sitesi hemen diyor ki ha demek ki bu, bu kişi sadece gizli sekmeyle girmiş. Kısacası gizli sekmeyi açıp Google'da bir arama yaptığınızda sizin siz olduğunu Google'da çok iyi biliyor. Peki bu bahsettiğimiz durumun önüne nasıl geçilir? Aslına bakarsanız internette yüzde yüz anonimlik neredeyse mümkün değildir. Bununla ilgili çok daha detaylı çok sevdiğim bir abimin videosu var. Can abinin videosu. Yan tarafta kartlardan ulaşabilirsiniz. Can abinin videosuna göz atabilirsiniz. Öneriyorum. Bizim gireceğimiz kısımlar o kısımlar değil. Konumuza dönecek olursak bu anonimliği nasıl sağlarız? En azından internet servis sağlayıcımız görmesin. Bunun için arkadaşlar V P N dediğimiz Virtual Private Area Network dediğimiz sanal kişisel ağların kullanılması gerekmektedir. Bunu sağlayan bazı programlar, bazı servisler var. Elbette sizin de bildikleriniz vardır. İnternet dediğimiz şey nasıl çalışıyor? Siz önce I S P'nizi yani internet servis sağlayıcının sunucusuna bağlanıyorsunuz. Oradan hangi sunucuya gitmek istiyorsanız ona bağlanıyorsunuz. Sonra o veri tekrar internet servis sağlayıcınızın sunucusu üzerinden size dönüyor. V P N'de olay şu şekilde gelişiyor. Önce internet servis sağlayıcınıza bağlanıyorsunuz. İnternet servis sağlayıcıdan V P N'in sunucusuna bağlanıyorsunuz. V P N'in sunucusundan gireceğiniz web sitesinin alışverişi yapılıyor. Ondan sonra siz V P N'den alıyorsunuz veri ve internet servis sağlayıcı hangi web sitesine girdiğinizi fark etmiyor. V P N kullandığınız durumda internet servis sağlayıcınız için durum şöyle oluyor. Siz geldiniz ve V P N'e doğru gittiniz. Artık nereye gittiğinizi bilmiyorum ama V P N'e doğru gittiğinizi biliyorum. Burada şöyle bir durum var. V P N servislerinin yüzde doksanı yasal bir durum olduğu zaman veya zorda kalacakları zaman direkt kişinin bilgisini teslim ediyorlar ve hemen hemen hepsi de kişilerin bilgilerini kaydediyor. Yani şu I P, şu M A C adresli ne kadar artık identificate etmek için, yani kişiyi kodlamak için ne kadar veri kullanıyorsa bunların hepsini derliyor. Bu kişi şu web sitesine giriyor, şuraya bağlanıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Bunların hemen hemen hepsini kaydediyor V P N'ler. Ve herhangi bir yasal durum olduğu zaman maalesef korktuklarından şey yaptı, aslında çok özgürlükçü takılıyorlar değil mi? Yani biz böyle insanların özgürlüğünü savunuyoruz bilmem ne. Bunlar hepsi tıraş. V P N'lerde abi çatır çatır bir yasal durum oldu mu abi çıkarıyorlar masaya, bu adam buraya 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 girdi diyorlar. Kısacası V P N'de de yüzde yüz anonimlik mümkün değil. Ama belli başlı bir anonimlik var. En azından yasal bir durum olmadığı sürece ya da kontrole gerek duyulan bir durum olmadığı sürece internet servis sağlayıcınızın bilgisi olmadan istediğiniz yere girebilirsiniz. Bundan da daha ileride bir gizlilik istiyorsanız Tor ağı gibi bazı networkler var. Tor ağına bağlanmak için Tor browser'a giriyorsunuz ve siz de artık node'lardan biri oluyorsunuz ve bağlantınız aynı V P N'deki gibi ama çok daha fazla node'un üstünden sekerek, atıyorum elli tane çok fazla bağlantıyı sektirerek tekrardan web sitesine bağlanıyorsunuz. Böylece bağlantının geriye yönelik takibi çok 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 zor oluyor. Ha, bu durumda da node'lar bazen tehlikeli şeyler yapabiliyor, belki saldırı ya da bir veri almaya çalışma gibi. Ancak genel olarak Tor ağında çok daha gizliliği sağladığınızı söyleyebilirim. Orada da tabii farklı durumlar var. Şu iki konudan da bahsetmemizde fayda var.
Birincisi Chrome'da kullandığınız uzantılar. Bu uzantılarda bir ayar var, bir tik. Gizli sekmede de çalıştır tiki. Mesela bu tik aktifse ve bu sizinle ilgili bazı log kayıtları tutan bir uzantıysa yine sizin bilgisayarınızdaki yaptığınız gizli sekmedeki aktiviteniz her ne kadar bilgisayara kaydolmuyor olsa da başka bir uzak sunucuda kaydoluyor olabilir. Aynısı Keylogger Trojan dediğimiz izleme programları için de geçerli. Sizi izleyen, aktivitenizi kaydeden yazılımlar varsa harici bir şekilde zararlı yazılımlar. Bu yazılımlar siz her ne kadar gizli sekme kullansanız da internet geçmişinizi bunlar kayıt altına alacaktır. Başka bir sunucuya yollayacaktır. Bu konuda yine gizli sekmenin size hiçbir faydası olmaz. Şöyle bir enteresan durum var. Benim de başıma geldi. Bilgisayarda bir silme işlemi nasıl yapılıyor? Bilgisayarda bir dosyayı sildiğiniz zaman disk üstünde o dosyayı tutan bütün kısım silinmez. Diskte ilgili bölümün başına sonuna belli başlı bir işaret koyulur ve bilgisayar bilir ki oradaki veri silinmiş bir veri. Üzerine veri yazana kadar o veri orada kalır. Bir nevi diskin üzerinde silinmiş verinin izleri kalır diyeyim size. Ve bunları bazı programlarla yanlışlıkla sildiğiniz dosyaları geri alabilmektesiniz. Chrome'un yaptığı silme de aslında temelinde aynı silme olduğu için şu şekilde durumlar yaşanabiliyor. Örnek veriyorum, gizli sekme açık, siz birkaç web sitesinde dolaştınız, bir şeyler yaptınız. Sonrasında bilgisayarınız çöktü, mavi ekran yedi. Yani düzgün bir şekilde gizli tab kapanamadı. Bu durumda internet geçmişiniz kayıtlı olduğu daha sonradan bulundu. Ya da bildiğiniz az önce bahsettiğim silinmiş veriyi geri alan programlarda da aynı şekilde internet geçmişinizin tuttuğu dosyaları yer yer geri alınabildiği de görüldü. Command line'ı açıyoruz arkadaşlar Windows'tan. Başta da basitçe C M D yazıp açabilirsiniz ve oraya ipconfig slash flush D N S dediğimiz bir kod var. Onu yazıyoruz ve bu D N S'inizin tabiri caizse sifonunu çekiyor ve boşaltıyor. Bunu yaparak en azından belli bir oranda koruma sağlayabilirsiniz. Buradaki amacım sizi korkutmak, sizleri endişelendirmek değil. Sadece sizleri bilgilendirmek istiyorum. Şunu söyleyeyim. Gizli mod dediğimiz şey aslında basit bir geçmişi sil tuşundan ibaret. Bunun dışındaki artısı da girdiğiniz zaman cookie'lerinizi resetlediği için sanki ilk defa internete giriyormuş gibi bir hissiyat oluşturuyorsunuz karşıdaki web sitelerinde. Tabii ki web sitesi yeterince akıllıysa lokasyonun I P adresinden yine sizin siz olduğunuzu biliyor ama genelde bu gerçekten işe yarayan bir özellik oluyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte gizli mod, gizli sekme üzerinde durduk. Bildiğim bazı şeyleri sizlerle paylaştım. Bundan sonra daha dikkatli olmaya özen gösteririz artık. Bu ve benzeri videoları daha çok istiyorsanız kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Unutmayın ki bütün yorumlara tek tek bakıyorum. Instagram'a bekliyorum. Orada da çok güzel içerikler sunuyoruz. Hepiniz arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.